Evet. The çadır e, kentimiz hazır.
Allah rahatlık versin Mustafa Hocam.
The çadır kamp.
Allah kabul etsin.
The, the çadır kampımız hazır.
Bazı özel amaçlar.
Evet sayın seyirciler, seyrettiğiniz gibi herkes getirmiş bir yastık, çişirem diye uğraşıyor. Böyle çadır kamp olur ya. Vattır vattır döşek, bu ne?
Bende yok. Bende yok.
Yattın mı yat.
Bir düz matım var.
Bak bak. Bir mat bir çadır. Çadır kentli yaşamanın adı budur.
Evet.
Yoksa al fıs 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 fıs.
Sonra sabah uyanamadık efendim.
He. Fıs fıs fıs.
Rahat ol.
Yatak bas. Gaz bas. Sonra kam çapacağız diye yan gel yat. Olmaz ki kardeşim. Pompa sesinden uyumuyoruz. Şimdi uyku yar ettiydik işte. Fıs fıs cıs cıs bak. Fıs fıs cıs cıs. Nereden böyle çadır kampında mıyız, pompa kampında mı?
Bu daha iyi günleri.
Aha. Neler çıkacak neler. Havadan attın mı çadırı kendi kurulacak.
Nezle
Canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Pompası şişecek, yat ondan sonra.
Evde bunalıyorum abi. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam tamam takıntı yap.
Evde duramam.
Selamun aleyküm ey zat, ben geldim, yüreğinde yer var mı? Biliyorum içerisi berbat.
Berbat, bir de bana sor, kalbinden haber var mı? Geçmişe dair ne varsa yaktım, cesaretim varsa hadi durma yak. Sen de yandım, ben de senin gibi boş laflara tahammülüm de kalmadı. İnan ki bu yürek bir kere yanmadı yak. Sen de sorun olmaz mı sence? Güvenimi de kaybettim, seninkini de hissettim, o yürek yok. Sende sorun olmaz bence. Güvenimi de kaybettim, seninkini de hissettim, o yürek yok. Sende sorun olmaz bence. Selamun aleyküm ey zat, ben geldim, yüreğinde yer var mı? Biliyorum içerisi berbat, bir de bana sor, kalbinden haber var mı? Selamun aleyküm ey zat, ben geldim, yüreğinde yer var mı? Biliyorum içerisi berbat, bir de bana sor, kalbinden haber var mı?
Birinci çadır kentten göçmüş bulunuyoruz. İkinci çadır kent hemen hemen olmak üzere. İkinci çadır kente yerleşmek üzereyiz. De gidim de. Göç hayatı pek iyiymiş ya. Beğenmediğin yerden yerleşiyorsun bir başka yere. Şimdi ikinci çadır kenti kurduk. Faaliyet aynen öyle. Ben de buradayım. İşte çadır kentinin çadırı.
Yürekten geçeni dökemem dile, dökemem dile. Gözden akar yaş aman afile, aman afile. Duyguları vurmuş şimdi sahile. Vazgeçebilsem düşünmem bile. Duygular vurmuş şimdi sahile. Vazgeçebilsem düşünmem bile. Dağların dumanı yok yarın imanı. Ayrılık dedin da daha değil zamanı. Dağların dumanı yok yarın imanı. Ayrılık dedin da daha değil zamanı. Son bir kez daha yar seni görsem, yar seni görsem, olan biteni yüzüne desem, yüzüne desem, gözlerime bakıp sen de dinlesen.
Adam lazım mı? Ne oldu? Video mu var orada? He, adam lazım mı? Yardım lazım mı? Hop. Adam lazım mı? Ne oldu? Video mu var orada? He, adam lazım mı? Yardım lazım mı? Hop.
Halimi derdimi sevdiğim bilsen, gözlerime bakıp sen
Neler oluyor orada ya? Üf. Aşçı baba. Nokta com.
sevdiğim bilsen. Dağ